Dayı.
O zaman biz PKK'ya şunu söyledik.
PKK'nın ne için kurulduğunu da biliyor
Bir
Dinle bir dakika.
musun?
dakika bak. 1000 yıl
Ver
He?
yaşadık, 1000 yıl daha yaşayacağız.
babacığım ver.
Tamam
Orada kal.
Bak tekrar.
ne için kurulduğunu biliyor musun?
Orada kal. Kapat.
Ha.
Ya devletin o kadar zulüm yaptığını? He?
21. asırda dinle.
Köyler yakmalar, insanları
Dinle.
Dinle. Ya
öldürmeler,
Dinle araya.
bir dakika.
katlı katlı etmeler.
Bir sus.
Dinle araya.
Ya sen okumuşsun
Ya karşında saygı duy.
Bak
ama boş okumuşsun.
Bir dakika, bir dakika,
70 güzel boş okumuşsun.
Boş okumuşsun.
bir dakika.
Senin gibi boş adamları efendim.
Sen çok cahil kalmışsın var ya sen. Yani sen benim kadar da bilemezsin. Ya.
PKK'lı senin gibi olur işte.
Ama sen bak, sen bilemez
Başka bir şey olmaz.
Ben
çünkü
Dinleme.
Apo'cuyum. Ben her zaman da onlara
Yok.
ya şimdi iki kat.
Onlar öyledir. Onlar demin ki yani
Yaşamıştı var. Bak demin bir soru sordum, cevaplayamadım bana. Doğru mu?
bir osuruk bilgisi varsa onun dünyanın merkezi zanneder kendini. Meclise girdi, legal oldu.
arka sıra değil mi?
PKK'yı alsın yedeğine, PKK'nın peşine gitmesin.
Arka sıraya. YDG. Ya burası futbol sahası mıdır?
Orada da yanıldı.
Silahla mücadele. 21. asırda silahla bir yere varılmaz.
Esasındaki öğretmen.
İnsan öldürürsün.
Gazi Osman Paşa'dan emekli olmuş adam.
Demokrasiyle varılır. Al işte girdin meclise, demokrasi yap.
Bugüne bugün Kalkavan'ın köyünden bir adam. Kalkavan yok mu şu meşhur Bir anlatsa da bir dinlese.
Meclise girdin, milletvekilini seç, bilmem ne yap. Biz onlara dedik ki silahla bir yere varılmaz, demokrasiyle.
Üniversite okumuş. Ha, üniversite okumuş ama çok geride kalmış.
Biz tanımadık yani o zaman PKK'yı. Ondan sonra kuruldu, güçlendi. Ondan sonra bütün insanlar, bu kadar insanın ölümüne neden oldu. Şimdi sözde efendim oradaki Öcalan efendim, şimdi efendim silahla mücadele olmaz diyor. Biz o zaman söyledik onu. 21. asırda silahla bir yere varılmaz.
Varılmaz mı? IŞİD vahşetleri geliyor, sınırına dayanıyor.
He.
IŞİD vahşetleri geliyor, sınıra dayanıyor. İstediğini yapıyor. Sen elini koyacaksın, gelip seni öldürecek. He? Hadi git kendini öldür. Hadi.
Ha, IŞİD.
Güle güle git kendini öldür. Git kendini öldür.
Hadi git sen de IŞİD.
IŞİD vahşeti geliyor, seni öldürecek, sen ise bekleyeceksin.
IŞİD. PKK'da IŞİD'tir da. IŞİD de aynı, PKK'da aynı.
Neyse.
Ha.
Hocamı kızdırma.
Biz onlara karşı çıkıyoruz.
Ya hocama kızdırma.
Ulan utanmaz herif. Biz onlara karşı çıkıyoruz. Utanmaz sensin utanmaz.
Ya bir dakika kızdırmayın ya.
Yüzüne tükürüyor.
Canını yiyeyim da. Kızdırmayın.
Amcacığım bir dakika.
Köpek.
Sorma değil. Hayır. Onları devreye sokma.
IŞİD'i bana koyuyor karşıma. Sanki ben IŞİD'i savunuyorum.
Normal.
IŞİD'e de karşı çıkıyorum, PKK'ya da karşı çıkıyorum.
PKK bir örgüttür. Bir özgür örgüt.
Ya bir sus, saygı duyuyorum. Ya sen kızma ona.
Ondan sonra diyor ki bir şey bilmiyor bir şey.
Kızma.
Ulan sen nesin ya?
Ya o senin gibi bir hocalık yapmadı ki. Bir öğretmenlik de yapmadı. Kaç kişi yok?
Akıllansın.
Hocalık yapmadıysa bir hocaya saygı duyulur.
Okuttu mu birini? İşte teşekkür ederim. Kızmasa, birini okuttuysa söyle de ki sen birini okut da gel de yok.
Ben böyle
Boş, sündür kafa.
benim okuttuğum, benim hocalık yaptığım insanlardan böyle
Sen oğlun ola senin çocuğun.
Senin gibi cahillerle ben muhatap olmam.
tek bir soytarı çıkmaz.
Ya sen bir de sus diyorsun ama sen bir sus da benim işimi bozmadı ya.
Onun kültürü o. Şimdi çekirdek biterse bir sakız koyar ağzına, sakız çiğner.
Allah canın iyi. Siz daha 25-30 yaşındasınız ya.
Ondan sonra da dünyanın merkezi zanneder kendini.
Karşınızda 70 yaşında, 80 yaşında.